Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları'nın gelişim kontrol testini çözeceğiz. Güzel sorular var. Baştan bu, bu geldiğimiz noktaya kadar bir tekrar niteliği taşıyacak. Vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Biraz da büyüteyim arkadaşlar, ekranda rahat görün. Birinci sorumuza bakıyorum. Daire şeklinde bir pistin B noktasında bulunan Emre pistin çevresinde pozitif yönde harekete başlıyor. Arkadaşlar pozitif yönümüz neydi? Pozitif yönümüz saat yönünün tersine yön. Yani şu anda Emre'nin başladığı yer arkadaşlar B noktasıysa biz biliyoruz ki tam bir tur attıktan sonra, yani şuradan şöyle gösterelim, tam bir tur üç yüz altmış derece attıktan sonra Emre gene B noktasına gelecektir. O halde toplam yapacağımız açı iki bin sekiz yüz yirmi sekizdi. iki bin sekiz yüz yirmi sekizi bir üç yüz altmışa bölelim. iki yüz seksen ikide yedi kere var arkadaşlar. Burası iki yüz elli iki yapar. Kalan açımız da üç yüz sekiz derece yapar. Peki üç yüz sekiz dereceyi gelin beraber alalım. Arkadaşlar bir dönüş doksan, bir doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Arkadaşlar şuradan da bir otuz sekiz derecelik açı alır. O halde A ile B arasına düşer. B şıkkı doğru cevaptır. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuz da dakika saniye sorularından. dört bin üç yüz yetmiş beş saniye. Arkadaşlar neydi? altmış saniye bir dakikaya eşit. altmış dakika ise bir dereceye eşit. İsterseniz önce dört bin üç yüz yetmiş beşi bir altmışa bölelim. Arkadaşlar burada altı kere yedi kırk iki, burası dört yüz yirmi. Buradan kalan yüz yetmiş beş. Bu da da arkadaşlar iki kere var yüz yirmi, kaldı elli beş. Bu kalan elli beş saniyemiz arkadaşlar o halde elli beş saniye olacak. yetmiş iki dakika, bakın yetmiş ikide altmış var. yetmiş ikiyi de aldık arkadaşlar. Bir altmışa böldük. Bir kere var, kaldı on iki. Bu kalan da dakika olduğuna göre on iki dakika bir derece yapar. Yani bir on iki elli beş C şıkkı doğru cevap olur. Üçüncü örneğimize baktığımızda arkadaşlar bir bölü üçe T noktası birim çember üzerinde olduğuna göre. Arkadaşlar birim çember üzerindeki bir noktanın, yani bir M A B birim çemberde ise neyi biliyoruz? A kare artı B karenin bir olduğunu biliyoruz. O halde bir bölü üçün karesi artı T'nin karesi eşittir bir olacağından T kare eşittir sekiz bölü dokuz yapar. O halde T buradan arkadaşlar kök sekiz bölü üç, yani iki kök iki bölü üç, aynı zamanda eksi iki kök iki bölü üç yapar. T'nin alacağı iki farklı değer var. Bize neyi sormuş arkadaşlar? T'nin değeri hangisi olabilir demiş. E şıkkı iki kök iki bölü üç olabilir deriz. Hemen vakit kaybetmeden dördüncü soruya bakıyorum. Arkadaşlar trigonometrik bir oranlar verilmiş. Bu tarz örnekleri içler dışlar çarpımı ile yapıyorduk. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani on sinüs x eksi sekiz kosinüs x eşittir üç sinüs x artı altı kosinüs x yapar.
Bu bu tarafa gelsin arkadaşlar. yedi sinüs x, sekiz kosinüsü de oraya attım. on dört kosinüs x. O halde sin x bölü cos x arkadaşlar on dört bölü yedi yapar. Bu da tan x'e eşittir. Sadeleştirmeyi de yaparsak cevap B şıkkı olur. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. K eşittir üç kos alfa eksi bir olduğuna göre K'nın alacağı en büyük ve en küçük değer. Arkadaşlar K kosinüs cinsinden verilmiş. Kosinüsün alacağı değerlerin eksi bir ile bir arasında olduğunu birim çember üzerinden biliyoruz. Bize üç kos alfa eksi bir lazım. Önce aralığı üç ile çarpalım. Eksi üç, üç kos alfa üç. Sonra aralıktan da birer çıkartalım. Eksi dört, üç kos alfa eksi bir, yani burası zaten k. O da küçük eşittir iki yapar. O halde eksi dört ile iki arasında K'nın alacağı en büyük ve en küçük değerler. En büyük değer iki, en küçük değer eksi dört, çarpımları da eksi sekiz yapar. Altıncı örneğimize bakalım arkadaşlar. Etkileşimli soru şeklinde vermiş. Burada verilenlere göre S eşittir sin teta, C eşittir cos teta olmak üzere arkadaşlar. Güzel bir bağıntı vermiş. Hemen bu bağıntının çözümünü de bir yana sıkıştıralım. Buraya baktığımda arkadaşlar S altı C altıyı gördüm. Şimdi şunu biliyoruz arkadaşlar. S kare artı C kare bire eşit. Yani sin kare teta artı cos kare teta bire eşit. Şimdi S altı C altıya baktığım zaman bu bunun üçüncü kuvveti. Yani şuradan getirmekte fayda var. Hemen bir yazayım şuraya arkadaşlar. Hatırlatma olarak yazayım. A küp arkadaşlar artı B küpe bakınız. A küp artı B küp neydi arkadaşlar? A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare diye yazılır. O halde A küp B küpten şunu S altı C altıyı S ikinin üçüncü kuvveti, bu S altı yapar. C altıyı da C ikinin üçüncü kuvveti diye düşünelim. Bu durumda arkadaşlar S kare artı C kare çarpı S karenin karesi S dört eksi arkadaşlar S kare C kare artı C üzeri dört yapar. Arkadaşlar S kare artı C karemiz neye eşitti? bire eşitti. O halde şu anda benim elimde S dört eksi S kare C kare artı C dört var. Şimdi tekrar arkadaşlar S kare C kareden, yani şu ifadeyi getirmek istiyorum. Bunlar da S karenin karesi, C karenin karesi. Şurada S kare artı C'nin karesini alalım. Aşağıda verdiğimiz yerde. Yani S kare artı C karenin bir karesini alalım. Bakalım neler geliyor. S dört artı C dört arkadaşlar birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki S kare C kare gelir. Buradan da arkadaşlar S kare artı C kare zaten birdi. E, karesi gene bir. Buradan da S dört artı C dört arkadaşlar şunu getirmiş olduk. iki, iki evet S kare C kare, bunu yalnız bıraktım. O halde bir eksi iki S kare C karemiz de S dört artı C dörde eşit olur. Yukarıdaki şu ifadeye tekrar çıkıyorum. S dört artı C dört gördüğüm yere de bu ifadeyi yazıyorum. Yani bir eksi iki S kare C kare eksi arkadaşlar S kare C kare oldu. Bu durumda bu ifadenin tamamı da bir eksi üç S kare C kare oldu.
Şimdi bu ifadenin eşitini buraya yazıyorum. Neymiş eşiti? bir eksi üç s kare c kare artı, burayı yazıyorum. üç s kare c kare artı bir yaptı. Bu arkadaşlar birbirini götürdü. Buradan da cevap B şıkkı oldu. Biraz karışık gibi görünse de arkadaşlar kullandıklarımızın şöyle bir daha üstünü çizeyim. Bu bilgiyi kullandık arkadaşlar. Bir de neyi kullandık? Tam kare formülünü kullandık. Onu da buraya koyayım. Bu ikisinden geldiğini görmüş olursunuz. Devam edelim arkadaşlar. Diğer sayfaya bakalım. Yedinci örnekteyiz arkadaşlar. <clears throat> Yedinci örneğe baktığımda da kosinüs x ifadesinin pozitif değerini sormuş bize. İsterseniz bu ifadeyi şöyle yazalım. İçler dışlarda biliyorsunuz orantıda yer değiştirebilir. Yani kosinüs x bölü sinüs x eşittir iki bölü bir şekline geldi. E bu da kotanjant x demek arkadaşlar. O da ikiymiş. Yani benim bir dik üçgenim olsaymış arkadaşlar, x açısını da koydum. Kotanjant neydi arkadaşlar? Komşu bölü karşıydı. Yani burası iki, burası bir, burası da kök beş olur. Bize kosinüs x ifadesinin pozitif değerini sormuş arkadaşlar. O halde kosinüs x eşittir iki bölü kök beş, yani D şıkkı olur. <clears throat> Sekizinci sorudan devam edelim arkadaşlar. Elimizde karışık bir ifade var. Bunun sade şeklini sormuş. Tane tane yazalım arkadaşlar. Hemen öncelikle kotanjant x'in kotanjant x'in cos x bölü sin x, tanjant x'in de arkadaşlar sin x bölü cos x olduğunu biliyoruz. O halde kotanjant x gördüğüm yere cos x bölü sin x yazdım. Cos x bölü sin x. Eksi arkadaşlar sin x çarpı cos x. Ben bu ifadeyi kosinüs x parantezine aldım. Kosinüs x parantezinde bir bölü sinüs x eksi sinüs x oldu arkadaşlar. Aşağıda da ne vardı arkadaşlar? Şöyle cos kare x vardı. Ben bu ifadeyi yazdıktan sonra arkadaşlar hemen şu içeride bir payda eşitliyorum. Bu durumda burasını da bir adım sonrasına yazayım arkadaşlar. Kosinüs x çarpı bir eksi sin kare x bölü sinüs x bölü cos kare x oldu. E bir eksi sin kare x de neye eşitti arkadaşlar? Cos kare x'e eşitti. O halde ben bu bölme işlemini yapacak olursam sadece burası için konuşuyorum. Kosinüs x cos kare x bölü arkadaşlar sinüs x bölü cos kare x, yani çarpı bir bölü cos kare x oldu. Bu arkadaşlar gitti arkadaşlar. Burada cos x bölü sin x yani kotanjant x kaldı. Şimdi diğer tarafı yapalım arkadaşlar. Diğer tarafı yaparken de şunu kullanalım. Bu ifade bölüm şeklinde verildiği için şu ifadeyi yukarıda yazayım. Gene tan x'i de bu sefer arkadaşlar sin x bölü cos x <clears throat> eksi eksi sin x çarpı cos x. Sin x parantezine aldım arkadaşlar. Bu da bir bölü cos x eksi cos x yaptı. Bölü neyi var arkadaşlar? Sin kare x'i var. Hemen aynı şekilde bunun payda içini halledelim arkadaşlar. Bunun payda içini şöyle halledelim. Şu içeriği hallediyorum. Yani bir eksi cos kare x bölü kosinüs x, e bir eksi cos kare x de sin kare x. O halde en son ifadede sinüs x çarpı sin kare x bölü kosinüs x çarpı bir bölü sin kare x yaptı. Bu arkadaşlar da birbirini götürdü. Burada da arkadaşlar sin x bölü cos x tanjant kaldı. Şimdi en son birinci ifade kotanjant x'ti. Bu ifade tanjant x bölüydü ama biz ters çevirip çarptık arkadaşlar. Yani en son kala kala kotanjant x çarpı tanjant x kaldı. Bu ikisinin çarpımı da bire eşittir. D şıkkı doğru cevap. Bir yeni sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar kotanjant x artı tanjant x'in ikiye eşit olduğu durumda kotanjant altmış dördüncü dereceden x ve tanjant altmış dördüncü dereceden x'in toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar şurada hemen bir kot x artı tan x eşittir ikide bir her tarafın bir parantez karesini alalım. Bakınız buradan neyi getiriyorum? Kotanjant kare x artı tanjant kare x artı iki kot x tan x eşittir dört yapar. E, kot x çarpı tan x her zaman bir olacağından gene kot kare x artı tan kare x eşittir iki oldu. Bakın arkadaşlar başladığımız birinci durum bu. Karesini almama rağmen ikinci durumda bu. Şimdi diyorum ki acaba ben bir kere daha kare alsam gene iki çıkar mı? Bakınız hemen devam ediyorum. Bir kare daha alayım. Yani şu ifadede kotanjant kare x artı tanjant kare x'e bir kare işlemi daha alayım. Eşitliğin diğer tarafında karesini aldım. Bu durumda kot dört x artı tan dört x artı iki kot kare x çarpı tan kare x. Yani burası da arkadaşlar kotanjant x çarpı tanjant x'in karesi yapar. E zaten bu da birdi arkadaşlar. Gene bu artı iki eşitliğin diğer tarafına eksi geçer. Gene iki çıkar. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Kotanjant x artı tanjant x iki iken kot kare x artı tan kare x gene iki. Kot dört x artı tan dört x gene iki. Kot sekiz x artı tan sekiz x arkadaşlar gene iki çıkar. Dolayısıyla kotanjant altmış dört x artı tanjant altmış dört x gene iki olur. A şıkkı doğru cevaptır deriz arkadaşlar. Evet. Diğer sorudan bakalım, devam edelim arkadaşlar. onuncu örneğimizdeyiz. Burada da arkadaşlar sekant ve kosekantı kullanmışız. Hemen bir yere sekant ve kosekantın eşitliğini yazalım. Sekant x bir bölü kosinüs x iken kosekant x ise arkadaşlar bir bölü sinüs x yapar. Hemen şimdi yerine yazıyorum arkadaşlar. Kosekant x neydi? bir bölü sin x. Sekant x neydi? bir bölü kosinüs x. Şu yukarıyı bir halletmeye çalışayım. Kosinüs x bölü bir bölü sinüs x eksi sinüs x. Bu ifadeyi de düzenlersem arkadaşlar aşağısını payda kısmını bir eksi sin kare x bölü sinüs x. O da yukarı çıkarsa arkadaşlar kosinüs x çarpı sinüs x bölü bir eksi sin kare x yapar. E bir eksi sin kare x kos kare x eşit olduğuna göre cos x de kos kare x'in bir tanesi gitti. Buradan sin x bölü cos x kalmış olur.
Hemen diğer işlemi yapalım arkadaşlar. Yani kosinüs x eksi bir bölü kosinüs x bölü sinüs x. Burası da arkadaşlar kos kare x eksi bir bölü kosinüs x bölü sinüs x'ti. Yani cos x çarpı sin x yaptı. Kosinüs kare x eksi bir eksi sin kare x. Arkadaşlar aşağısı da cos x, sin x. Bunlardan bir tanesi gitti. Burası da eksi sin x bölü cos x yaptı. Arkadaşlar sin x bölü kosinüs x tanjant x'e eşit. E bu da eksi tanjant x. Yani tanjant x eksi eksi tanjant x oldu. O da iki tanjant x yapar. A şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar. Sıradaki sorumuz etkileşimli soru olarak verilmiş. Gelin biz bunu çözelim. sıfır ile pi bölü iki arasında birinci bölgedeki bir açı için arkadaşlar demiş ki tanjant x artı bir ifade vermiş. Hemen şuraya bir yazalım. Tanjant x eşittir sin x bölü cos x. Kosekant x ifadesi vermiş. O da bir bölü sinüs x yapar. Şimdi tanjant x'i yukarıya sorunun çözüm olarak yazıyorum. Sin x bölü cos x. Sin x bölü cos x artı arkadaşlar beş çarpı kosekant bir bölü sinüs bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x eksi bir yazmış. Arkadaşlar bu toplamda zaten sıfıra eşitmiş. Şimdi payda eşitleyelim arkadaşlar. Yani bunu sinüs x ile, bunu da arkadaşlar kosinüs x ile payda eşitleyelim. Bakınız ne geliyor şimdi. Sin kare x artı beş çarpı arkadaşlar kosinüs x çarpı kosinüs x eksi bir bölü sin x cos x eşittir sıfır. Paydayı attım arkadaşlar. Burası sıfırmış. Sin kare x gördüğüm yere arkadaşlar bir eksi cos kare x yazdım. Şimdi ortak parantezi almak istiyorum arkadaşlar. Şu kosinüs x eksi bir var ya. Ben bu bir eksi cos kare x'i şuraya alıyorum. bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x artı beş çarpı kosinüs x çarpı kosinüs x eksi bir eşittir sıfır olarak yazıyorum. Şimdi ben arkadaşlar bu ifadeyi bir eksi kosinüs x parantezine alırsam bir eksi kosinüs x parantezinde birinci ifadeden kalan bir artı kosinüs x, buradan da arkadaşlar eksi beş kosinüs x kalır. Çünkü şurası kosinüs x eksi birdi. Bu da eşittir sıfır. Arkadaşlar bunu iki ayrı çarpan gibi düşünün. Ya bu sıfır ya bu sıfır. Eğer bu sıfırsa kosinüs x eşittir bir olur. Eğer bu sıfırsa arkadaşlar bir eksi bir eksi dört kosinüs x sıfır olmuş olur. Buradan da kosinüs x eşittir bir bölü dört gelmiş olur. Şimdi bakalım kosinüs x bir bölü dört. Kosinüs x'in bir olduğu açı burada hangi açı arkadaşlar? Sıfır açısı. Ama sıfır açısı arkadaşlar gördüğünüz gibi bölgenin açısı değil. O halde kosinüs x'in bir olduğu kısımla ilgilenmiyorum. O halde benim için kosinüs x eşittir bir bölü dörttür. Bana neyi sormuş arkadaşlar? Sekant x'i. E sekant x eşittir bir bölü kosinüs x olduğuna göre bir bölü bir bölü dörtten B şıkkı dört doğru cevap olur.
Arkadaşlar aslına bakarsanız işlem kalabalığı biraz ama sorudan dağılmadığınız sürece işlem yapmaktan da korkmuyorsanız bu tarz örnekleri çok rahat çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, son örneğimize bakalım. <clears throat> Son örneğimiz burada verilenlere göre arkadaşlar demiş ki bize bu hikayede yanan kim olur demiş. Bir bakalım. Önce bir payda eşitleyelim arkadaşlar. Aslında payda eşitlemiyorduk değil mi? Bu neydi? Eşleniğini yazmak gibiydi. Yani bir eksi sin kırk. Bunun da eşleniği bir artı sin kırk. Bakın bunları yazarak neye sebep oluyorum? bir eksi sin kırkın karesi. bir eksi sin kırkın karesi. Payda eşitledim. Eksi. Burası da arkadaşlar bir artı sin kırkın karesi bölü aşağısı bir eksi sin kare kırk. Şimdi bir de çarpı neyimiz var arkadaşlar? Çarpı kosinüs kırkımız var. Şimdi herkesin eşitliğini yazalım. <clears throat> bir eksi sin kare kırk. Bu kos kare kırk. Şu kos kırkla bir tanesi gitti. Şu an payda da kosinüs kırkım var. Yukarıya geldim arkadaşlar. bir eksi sin kırkın karesi. Bu da ne yapar arkadaşlar? bir artı sin kare kırk eksi iki sin kırk. Eksi arkadaşlar bir artı sin kırk yazıyorum. bir artı sin kare kırk artı iki sin kırk yapar. Bu eksiden birler birbirini götürür. Sin kare kırklar birbirini götürür. Eksi iki sin kırk eksi iki sin kırk yani eksi dört sin kırk yapar. Arkadaşlar sin kırk bölü cos kırk da neye eşitti? Tanjant kırka eşitti. O halde eksi dört tan kırk olur. E şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, e, ne testimizdi? Gelişim kontrol testimizi tamamladık. Tabii ki daha iyi soruların olduğu testlerimiz de var arkadaşlar. Her hafta böyle kontrol testlerinden de atacağım çözümlerini. Çalışmalarımıza eksiksiz devam edelim. Hepinize başarılar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.